Bu video yüz bin tane dislike da alsa ben bu düşünceyi savunurum. Burada çok büyük bir riyakarlık var aslında. Ben her zaman şeyin kafasındaydım. Ya ben YouTube açacağım da birincisi kim beni izleyecek? Bu gerçekten de yaşandı. Yani inanamadım ben bu yorumu okuduğuma. Ama bunu hiç kimseye kanıtlamak zorunda değilim. Bu rahatlık nereden geliyor? Mesela karşımda otursa bana bunu söyleyebilir mi? Bunu yapamayacak kapasitede bir insan değilim. O kadar gerizekalı değilim. Merhabalar herkese ve kanalıma hoş geldiniz. Ne oluyor ya? Welcome to my channel demedi bu herif diyorsanız evet, çünkü Türkçe konuşacağım ve kalbime dokunan bir şeyden bahsetmek istiyorum bu videoda. Bu videoda kanaldaki amacımla, bana gelen yorumlarla ilgili birkaç şeyler söylemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü her ne kadar ya bunlar beni ırgalamaz desem bile bazı şeyler gerçekten de ırgalıyormuş. Yoksa bu videoyu çekiyor olmazdım. Bu camiaya girdikten beri bir takım yorumlarla, görüşlerle, benden farklı düşünen insanların düşünceleriyle karşı karşıya kaldım. Ve kimi zaman evet ben de bir şeyler algıladım ama kimi zaman da bu insanlar ne diyor acaba ya da ne demeye çalışıyor ya da neden bunları bu şekilde ifade ediyor dediğim çok oldu. Ne demek istediğimi daha net bir şekilde anlatacağım. Şimdi sizden şu anda bu videoyu izleyen her birinizden bu videoyu bitirdiğinizde beğenirseniz beğeni butonuna basmanıza, eğer gerçekten de beğenmediyseniz de dislike butonuna basmanızı rica edeceğim. Çünkü görmek istiyorum bu insanlar gerçekten benim söylediklerimle aynı fikirdeler mi yoksa değiller mi? Yani bu video mesela beğeniden daha fazla dislike alırsa bu beni üzmez. Sadece bana bir şey gösterir. O yüzden gerçekten de beğenmediyseniz give it a dislike. I don't care. I just wanna see. Okay. Şimdi arkadaşlar bu kanala gelen herkes bir beklentiyle geliyor. Herkesin burada bir beklentisi var. Çoğunuzun dil öğrenme beklentisi var. Yani bu adam sanırım az çok İngilizce biliyor. Bize bir şeyler öğretiyor. O yüzden takip ediyorum. Görmek istiyorum, İngilizce duymak istiyorum, maruz kalmak istiyorum, çalışmak istiyorum vesaire. Bu bir motivasyondur. Kimisi der ki yok ya İngilizce falan okey de eğlenceli bir tip, o yüzden seyrediyorum. Yani her ne paylaşırsa onu seyrederim. Kimi de der ki yani duruşu güzel ya da bilmem nesi güzel. Bir şekilde bir her bir takipçinin burada farklı bir motivasyonu vardır. Herkes bir beklentiyle gelir. Kimi de belki sadece eleştirmek için gelir. Bu da okey. Gelelim de bakalım neyi yanlış yapmış, neyi kötü anlatmış, yine kibirli kibirli konuşmuş, bunları eleştirelim. Bu da okey. Bu da bir motivasyon olabilir. Ama inanın ki benim de bir beklentim var. Yani ben de bir şahıs olarak bu kanalı açtıysam ve bir şeyler anlatıyorsam bir beklentiyle yaklaşıyorum buraya. Bir yıl önce pandemi başladığında arkadaşlarım beni çok teşvik etmişti. Hadi Reşat YouTube kanalı aç. Hadi bakalım İngilizce anlatıyorsun, Almanca anlatıyorsun, açmalısın vesaire vesaire. Ben her zaman şeyin kafasındaydım. Yani ben YouTube açacağım da birincisi kim beni izleyecek? Ayrıca ben video editlemesini bilmiyorum ki. Yani ben en fazla yapabileceğim şey şu kameranın oynat tuşuna basmak. Ona bastıktan sonra da tekrar kapat tuşuna basmak. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Teknolojiyle aram pek iyi değil. Yani kimine Allah veriyor o kabiliyeti, kimine vermiyor. Bana vermemiş. Ben çok iyi anlamıyorum. Ama bir şekilde başlamak istedim. Çünkü zaten pandemide oturduk fazla evde. Ben de boş oturmayı çok sevmediğim için dedim ki yapayım. Başladım arkadaşlar. Başlıyorum işte çekmeye çalışıyorum bir şeyler. İşte paylaşıyorum.
reaksiyonları gör- görüyorum. Çoğunlukla güzel reaksiyonlar geliyordu başından beri. Ben de böyle motive oldum, devam ettim. İlk aşamalarda yani çok uzun bir süre düşündüğüm şuydu. Hem insanlara böyle faydam dokunuyor hem de belki günün birinde bu işten birazcık para kazanırım diye düşündüm. Ama açıkçası bunu çok uzun bir süre yapmam gerektiğini düşündüm. Atıyorum iki yıl, üç yıl sonra belki birazcık para kazanılır gibi bir şey düşündüm. Dolayısıyla temel motivasyonum ilk başında gerçekten insanlara bir faydam olsundu. Sonra bir noktadan sonra kanalım öyle bir ivme kazandı ki ben de inanamadım. Bir anda böyle çok hızlı büyümeye başladı. Yorumlar çok güzeldi. Ben zaten birazcık kasılmış bir tiptim ilk baştan. Aman yanlış bir şey söylemeyeyim. Aman insanlar beni kötü, kibirli, kötü örnek olan bir insan olarak görmesindi. Sonra bu çabalara rağmen benim hiç söylemeye çalışmadığım ya da söylemediğim şeylerden insanlar, bazı insanlar tabii hani zaten yüzde doksanınızdan fazlasını tenzih ediyorum ama böyle aile konuşması gibi oldu bu şimdi. Bakın beni dinleyin falan şimdi işte sen şöyle böyle yaptın, sen yapmadın ama <laughs> falan gibi bir şey oldu ama ben gerçekten çoğumuzu, yani birçoğumuzu aile olarak hissediyorum burada. O yüzden zaten böyle bir şey paylaşıyorum. Bazen ya İngilizce'de bir şey anlatıyorum. Gerçekten de tamamen kullanımla ilgili ve hiçbir fikir falan katmıyorum işin içine. Yorumlar geliyor. Sen kendini ne zannediyorsun lan? Bu mu İngilizce biliyor? Oğlum sen git önce İngilizceyi doğru dürüst öğren. Lan bu lavuk mu anlatacak bize İngilizceyi gibi yorumlar geliyor. Okey. Geliyordu ilk baştan. Sonra dedim ki ha tamam. Demek ki ne yaparsam yapayım o yani kötü yorumlar her halükarda gelecek. Dedim ki o zaman bu kadar kasılmanın anlamı yok. Yani çünkü ben hani herkes güzel görsün, herkes güzel desin bilmem ne diye şey yapıyordum. Dedim ki ne yaparsan yap kötü yorum gelecek. O zaman birazcık daha fazla kendin ol. Zaten kendimdim de birazcık böyle hani böyle bir kasıntılı bir çerçeveye sokmuştum kendimi. Her neyse bir noktadan sonra dedim ki ya oğlum anlat işte ya, anlatıyorsun. İnsanlar da sevmiş ya da en azından çoğu sevmiş gibi hissettim. Olduğun gibi anlat. Görüyorsunuz videolarımda tamamen mümkün oldukça yani olduğum gibi samimiyim yani. Ama arkadaşlar şunu da fark ettim. Dedim ya kanal bir noktadan sonra ivme kazandı vesaire. YouTube artık benim için bir hobiden ziyade bir iş oldu. Baya bundan para kazanıyorum. Buradan kazandığım parayla ekmek alıyorum. Ekmeği yiyorum. Dolayısıyla şu anda yaptığım iş bana ekmeğimi kazandırıyor. Bazen ben bu kanalda mesela İngilizce ile alakasız bir şey paylaşıyorum. Örneğin Omegle videosu paylaşıyorum. Omegle'nin içeriği hoşunuza gitmemiş olabilir. Ama insanlar bunun üstüne çok fazla şey yapıyor. Ben bu kanalı bu yüzden mi takip ediyorum lan? Omegle videosu mu izleyeceğiz? Sen de mi battın? Tüh, Allah cezanı vermesin rezil seni. Bir Omegle'ye girmediğin kaldıydı. Bir de onu yapmışsın. Abi ne oluyoruz? Bir video paylaşmadan önce böyle herkese tek tek sorayım mı? Şunu paylaşsam onu. Halbuki bir de ben bunun anketini de yapmıştım daha önce paylaşmadan önce. Ama insanlar bayağı fikir sunmaktan ziyade yargılıyor. Ya eleştiri de değil. Adam diyor ki ya ben de bu kanalı ahlaklı kanal zannediyordum. Subscribe'dan çıktım. Ya ben bunu anlamıyorum. Neden anlamıyorum? Şöyle söyleyeyim. Örneğin ben gerçekten Omegle videolarından hoşlanmayan biri olsam. Ama bir adam bulsam YouTube'da ya da bir kadın bulsam YouTube'da ve gerçekten de bana fayda sağlayacak videolar yüklese. İngilizce geliştirmek için olabilir.
Ekonomi hakkında geliştirmek için. Yani herhangi bir konuda geliştirmek hakkında. Şimdi ben bu adamı takip ediyorum ve bu adam bana bedava bir şeyler sunuyor. Yani ben buna para ödemiyorum. Dolaylı yoldan reklamlarını izliyorum ve ona bir şekilde birkaç kuruş para gidiyor. Okey, ama bedavaya bir hizmet alıyorum ve arada bir başka bir şey paylaşıyorsa, bu beni rahatsız ediyorsa tamam, o zaman unsubscribe yaparım belki. Ki niye yapayım? Çünkü hala aynı hizmet devam ediyor. Arada bir başka video yüklüyor, o videoyu izlemek zorunda değilim. Ama ben orada anında yargılama moduna giriyorum. Lan bu da paylaşılır mı? Hadi belki de gerçekten onu düşünebilirsin ama onu niye yazarsın oraya? İzlemesene o zaman yani. Gerçekten anlamıyorum ya. Ayrıca bazı insanlar bundan da ziyade sanki bana bir komut, bir direktif verebileceğini düşünüyorlar. Yani bu böyle olmadı, sen daha fazla şey pay... E bir de sana mı soracağım yani ne paylaşacağımı? İstiyorsan ben bu kanalda artık bugünden itibaren çantamda ne var videoları çekerim. Ya da sadece vloglar çekerim. Ya bu tamamen bugün ne giydim çekerim. İzlenmezse de izlenmez. Benim sıkıntım olur ama bu yargı kafasına girmek neden bizim milletimizin bu kadar çok hoşuna giden bir şey? İşte bu da böyle yapılır mı? Aman ahlaksız. Aman bilmem nesiz. Normalde kale almayacağım şeyler. Ama insanlar şeyden çok istifade ediyorlar. İnternette anonim olma olayı var ya arkadaşlar. Hani işte yorum atıyorsun. Lan düdük sen mi anlatıyorsun falan. Bu rahatlık nereden geliyor? Mesela karşımda otursa bana bunu söyleyebilir mi? Ya da en azından bir denesin. <laughs> O anonim olma durumu var ya, yani her şeyi yazıyorsun işte. Puh. Ya siktir git, bunu mu izleyeceğiz ya? Lan bu abi ne anlatmış ya, bu herife bak ya. Gözleri çekik mekik, bir de kendini lord zannediyor orada, iki tane how are you ne var you dediği için. O özgürlük var ya, insanlara o kadar böyle hani o şeyi veriyor ki aslında olmayan veriyor ki yağdırıyorlar anasını satayım, yağdırıyorlar. Ben de diyorum ki madem her halükarda yağdırılacak, ben de istediğimi yaparım. Her halükarda eleştirileceksin. Ayrıca eleştirinin kendisinde de sıkıntı yok. Yani biri gelse dese ki ya Reşat'cığım bunu böyle anlatmışsın ama bence doğru anlatmamışsın. Çünkü şöyle şöyle olabilirdi. Şunu yapabilirdin. Bence bu kötü bir anlatım olmuş. Bilmem ne. Başımın üstünde yeri var. Ayrıca isterim bile böyle bir yorumu. Çünkü o zaman kendimi nasıl geliştirebileceğimi görürüm. Yok ama gelip de lan gerizekalı bu böyle olur mu bilmem ne diyen bir adama ben ne diyeyim yani. Size şöyle bir örnek vereceğim. Bazı videolarımda evet insanların hassasiyetlerine dokunuyorum ve bilhassa dokunuyorum. Çünkü benim fikrim. Ama bazen de sadece bilgi aktarıyorum. Örneğin arkadaşlar, ve bu gerçekten de yaşandı. Yani inanamadım ben bu yorumu okuduğuma. Aykan diye bir arkadaşımla Azerbaycan videosu paylaştık. Türkiye Türkçesiyle Azerbaycan Türkçesini karşılaştırdığımız bir video. Tamam mı? O videoyu da sizin için buraya bırakıyorum. Videonun içeriği şu. yirmi dört veya yirmi beş dakika boyunca Aykan ve ben Türkiye Türkçesiyle Azerbaycan Türkçesinin arasındaki farkları konuşuyoruz ve hiçbir yorum yok içinde. Yani şu yok mesela. Ya işte bence bu güzel değil. Ya da ne bileyim bence Türkiye Türkçesi daha güzel falan. Hiç, tamamen bilgi. Yani fikir yok içinde. Tamamıyla neticeler var. Bu videonun altına biri gelmiş, ne yazmış biliyor musunuz? Ve gerçek bu. Gerçek bu. Aşağı yukarı şöyle hatırlıyorum. Yorumu bulursam buraya bir yere koyarım. Şey yazmış. İlk on iki dakikası çok güzeldi. Çok beğendim. Son on iki dakikası Pek sarmadı, çok kötü olmuş, hakkımı helal etmiyorum, umarım kanalınız kapatılır ve bir daha para kazanamazsınız. Böyle bir yorum var ya videonun altında. Hem bu gerçek mi? Ya bu gerçek bir yorum mu bu yani? Bu neyin kafası? Gerçekten neyin kafası? Hadi geçiyorum, kafan gerçekten öyle. İlk on iki dakikasını beğendim diyor. Yani beğenmesine rağmen böyle bir şey. İnanılır gibi değil. Ya ben bu yorumun üstüne o kadar çok düşündüm ki yani empatisini kurmaya çalıştım, anlamaya çalıştım. Ama yok abi, yani acaba ne içmiş olmalı o kişi? Biri bunu bana açıklamaya çalışsın lütfen, yorumlarda bekliyorum. Beğenmeyebilirsin, yani altına yazarsın. Ya bu ne, beğenmedim ben bunu, böyle mi anlatılır da yazabilirsin ama kanalın kapatılsın, hakkımı helal etmiyorum. Ben orada sabahtan akşama kadar video fikri düşüneceğim. Videoyu nasıl çekeceğimi düşüneceğim. E, senaryosunu yazacağım. Sonra çekim esnasında eveleyip geveleyeceğim. Dilim sürçecek, keseceğim, biçeceğim, editleyeceğim. Resimler koyacağım. Sonra en güzel zamanlamasını bulacağım. Hangi saatte paylaşsam, hangi başlığı koysam, hangi kapak fotoğrafını koysam da en fazla etkileşimi alır. İnsanların faydasına olan bir video olur mu, olmaz mı? Bütün bunları düşüneceğim. Taglerini koyacağım. E, videoyu Instagram'dan da promote edeceğim, bilmem ne. Biri gelecek böyle otuz saniyede böyle bir yorum yazacak yani. Şimdi kanalda paylaştığım içeriklerle ilgili arkadaşlar. Dediğim gibi dil kanalı, beklenti dil kanalı, okey. Ama ben başka şeyler de paylaşabilirim. Yani dillendim, okey ve dil paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Ama belki günün birinde her paylaştığım iki videodan biri dil olur. Diğer videosu da vlog olur. Bilmiyorum. Yani gidişat, ben tamamıyla kendimi akışa bırakıyorum. Ve bunu neden yapıyorum? Çünkü dediğim gibi YouTube artık benim için hobiden ziyade bir iş. Hem bir hobi hem bir iş. Ama insan işinde en fazla parayı nasıl kazanırım ve bunu yaparken en az nasıl yıpranırımı her zaman düşünür. Doğamızda olan bir şey. Çünkü en mantıklı yaklaşım bu. Ben şimdi bir İngilizce videosu paylaşıyorsam ve bu sekiz bin, dokuz bin izleniyorsa ama bir Omegle videosu paylaşıyorsam o kırk bin, elli bin izleniyorsa o zaman benim bundan sonra daha fazla Omegle videoları paylaşıp daha az İngilizce videoları paylaşmamı yadırgamamalısınız arkadaşlar. Çünkü dokuz bin izlenen videodan ben dokuz kuruş kazanıyorsam elli bin izlenen videodan elli kuruş kazanıyorum. Ya şimdi her aklı başında olan insan buna yönelmez mi? Şimdi ben Migros'ta çalışıyorum. Orada bir şey ürün yerleştiriyorum bir yerlere ve benim maaşım atıyorum ne olsun? üç bin lira maaş alıyorum diyelim. Biri bana diyecek ki her gün buraya geleceksin, deodorantları buraya yerleştireceksin ve senin maaşın üç bin lira olacak. Tamam, benim işim bu olabilir. Sonra ama gelip de derse ki bana deodorantları değil şampuanları yerine yerleştirirsen sana üç bin yerine dört bin vereceğiz. E ben gider o zaman şampuanları yerleştiririm. Aklımı yitirmiş olmam lazım deodorantları yerleştirmek için. Çünkü aynı işi yapıyorum. Aynı işi yapmama rağmen daha fazla para alıyorum. Ben şimdi İngilizce videosuna aynı eforu sarf ediyorum. Omegle videosuna aynı eforu sarf ediyorum. Biri bana beş kazandırıyor, diğeri bana elli kazandırıyor. Ben niye o zaman deodorantları yerleştirmeye devam edeyim ki? Siz bana diyeceksiniz ki ya ama burası İngilizce. O zaman İngilizce videomu izle. O elli bin olsun, ben dediğim ki ha tamam bu adamlar bunu izliyor. Burada çok büyük bir riyakarlık var aslında. Eleştiri geliyor Omegle videosu paylaşılıyor İngilizce kanalında diye. Ama o Omegle videosu on kat daha fazla izleniyor. Niye?
Niye o zaman o kadar izleniyor? Ya bunu buna izahat getirsin biri o zaman. Ya anlamıyorum, delirmek üzereyim. İnanmıyorsanız gidip bakın. İngilizcenin en önemli unsurlarından biri olan should, would ve could kelimelerini paylaştım arkadaşlar. Şu anda sanırım izlenmesi dokuz binde falan. Bugün bakarsanız dokuz bin civarında. Gidin benim İngilizcesi nasıl videolarımdan birini izleyin. Minimum elli bindedir. Yani orada birazcık şey var ya, çünkü birini eleştirmek, birinin gıybeti, şu konuşabilmiş, şu konuşamamış. Orada böyle öğrenmekten ziyade kim neyi yapmış veya yapamamış. Eğlenceli bir mod var ya orada. Anında elli bin, yüz bin. E ben şimdi bunu gördüğümde artık bu videoları çekmez miyim? Daha ne türlü İngilizcesi nasıl videoları gelir? Siz düşünün. Aynı şekilde Almanca videosu isteniyor, İspanyolca videosu isteniyor. Benim için gerçekten çekmesi çok kolay şeyler. Şu anda nasıl kameranın önündeyim ve bunları pat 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 anlatıyorum. Hep zaten kafamın içinde pat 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 anlatırım, editlerim. Aynı efor benim için ama sonuç olarak girin kanalıma. En son paylaştığım Almanca videolarına bakın. Son iki üç tane paylaştığım İspanyolca videosuna bakın. Ne kadar izlenmiş. Karşılığını alamıyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani bu arada ben de gelişiyorum bu kanalda. Ben mesela bir konu anlatacağım. Örneğin çok çok e, hakim olmadığım bir konudur. Size sunmadan önce ilk baştan araştırmasını yaparım. Yani araştırırım ve kendim de gelişirim o konuda ki zaten ben hep şunu söylüyorum. Bu kanalda birlikte gelişiyoruz. Ya bir aile olarak birlikte gelişiyoruz ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda eğlenmek de ama hoşuma gidiyor. Çünkü genel hani gündelik hayatımda da çok eğlenen ve eğlenceli bir insanım. Sürekli gülümseyen. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim ve belki de birçok kişi bunu niye söyledin diyecektir bana ama ben böyle bir insanım ve bunu söylemek istiyorum. Bunu zaten videolarımda daha fazla göreceksiniz ki yapıyorum bazen. Ben bir birey olarak, ya hepiniz bunu, bu videoyu izleyen herkes şu anda bir birey ve herkesin bireysel düşünceleri, fikirleri vardır. Ama neticeler de vardır arkadaşlar. Yani netice, bilgi vardır ve fikir vardır. Şimdi bu değiştiremeyeceğimiz bir şey. Somut, var olan bir şey. Bu ise değişkenlik gösterebilen, şekil alabilen farklı bir şey. İnsanlar bazen neticeyle fikirleri karıştırıyor. Ben mesela netice olarak bilgi sahibi olmadığım şeyler hakkında konuşmam, fikir üretmeye çalışmam. Örneğin ekonomiden anlamıyorsam demem ki işte bence faiz yükselmeli, bence inmeli. Niye böyle bir şey söyleyeyim ki? Bilmiyorum çünkü. Bu örneği niye verdim? Çünkü özellikle ekonomiyle ilgili çok fazla fikir sahibi insan görüyorum. Ben uluslararası ticaret hukuku mezunuyum. üç yılımı ekonomiye vermişim ve bunu okumuşum. Ailemden biri mesela bana geliyor ve mevcut durumdan ötürü diyor ki faiz haramdır ve faiz inmelidir. Tamam, faizin haram olduğu fikrini savunabilirsin. Dini inancının doğrultusunda faiz haramsa ve buna inanıyorsan amenna, inan zaten. Sıkıntı yok. Ama enflasyonun önüne geçmek için, yani bir ülkede yüksek enflasyon varsa ki bizim ülkemizde resmi rakamlarla şu anda yüzde yirmi civarında ama gerçek enflasyon daha da yüksek. Konulara çok fazla detaylı girmek istemiyorum ama yüzeysel olarak anlatıyorum.
O zaman faizin de en azından yüzde yirmilerde gezmesi gerekiyor ki enflasyonu dengeleyebilsin ya da en azından durdurabilsin. Şimdi senin burada bence faiz ama düşmeli, o zaman daha iyi olur demen şuna benziyor. Bence iki artı iki dört değil beş. Burada bir neticeyi fikir olarak sunmaya çalışıyorsun. Enflasyon yükselirse abi yapman gereken şey faizi de yükseltmek. Ha bu tamamıyla bunu kurtarıcı şey değil ama bir önlem. Çünkü faiz ne kadar yüksek olursa o kadar az para tedavülde olur. Bununla ilgili ayrı bir video çekebilirim. Ama burada bazı insanların demesi bence e, faiz düşmeli çünkü o zaman daha iyi olur. Ya bunun bencesi yok ki. iki artı iki nasıl dört ise benim anlattığım şey de az önce öyledir yani. Şunu diyebilirsin. Bence iki artı ikinin dört olması güzel bir şey değil. Bence beş olsa daha güzel olur. iki artı iki beş kulağa daha hoş geliyor ve ben bunu daha çok seviyorum diyebilirsin. Senin fikrin bu olabilir. Ama şunu diyemezsin. iki artı iki dört değildir, beştir. E çünkü öyle değil. Anlatabiliyor muyum? Bunu göz önünde bulundurarak ben hayatımda bazı fikirler oluşturuyorum. Özellikle din konusunda, din konusunda çok hassas bir insanım. Çünkü çok inançlı bir insanım ama bunu hiç kimseye kanıtlamak zorunda değilim. Bir. Kimsenin beni Müslüman olarak görmesine ihtiyacım yok. İki. Üçüncüsü de hayatta en nefret ettiğim şey dinin teşhiridir arkadaşlar. Yani ben Müslümansam kendime Müslümanım. Bir başkasının benimle ilgili ha bu adam bence Müslüman değil, ateisttir, şunu yapıyor bunu yapmıyor demesi benim umurumda olmaz. Yani umurumda değil. Çünkü bir insanın benim inancımın doğrultusunda benimle ilgili olan fikri beni ne yüceltir ne de aşağıya çeker. Ama özellikle YouTube gibi bir camiada insanların gözü önünde bulunduğum için bazen kendi fikirlerimi de sunuyorum ve insanlar anında hakarete başlıyorlar. Yani eleştiri de değil, hakaret. Bildiğiniz hakaret, yani küfür. Küfür ediyor adam bana fikrimi söylediğim için. Mesela bir video çektim Amerikalı arkadaşımla. O videoyu çekerken iki kere sela okundu, bir kere de ezan okundu. Yani totalde bir saatlik süre içerisinde üç kere, evimde üç tane caminin arasında olduğu için böyle full sesle birlikte kameraya o sesler geldi. Ve ben o esnada kamerayı kapatmadım. Dedim ki bir durmamız lazım. O da üçüncü kez artık ezan devreye girince dedi ki ya ben zannettim ki bitmesi gerekiyor. Ben dedim ya sela okundu az önce. Şimdi bu aslında hani namaza çağrı ezan dedim. O dedi ha dedi peki dedi ne diyor dedi ezanda dedi. Ben dedim biz Arapça bilmiyoruz Türkler olarak ve bu ezan hep Arapça okunuyor. Ha öyle mi dedi. Neden peki Arapça okunuyor dedi. Açıkçası yani Kur'an-ı Kerim o dilde çıktı ve insanlar hala bu şekilde. Peki anlamıyor musunuz okuduklarınızı dedi. Dedim hayır anlamıyoruz dedi. Bu şey anlamına gelmiyor arkadaşlar. Ben ezanın ne anlama geldiğini bilmiyorum anlamına gelmiyor. Ama direkt olarak duyduğumuzda Arapçayı anlamıyoruz. Bunu ifade etmeye çalıştım çocuğa. Ve dedim ki sonunda bence Türkçe olsa daha iyi olur. Çünkü bu benim fikrim. Çünkü ben isterim ki Türkiye'de yaşıyorsam, Türkiye çünkü burası bir Arap ülkesi değil. Ben isterim ki Duyduğum şeyi direkt olarak anlayayım. Dolaylı yoldan değil. Ben iki dakika internette Google'a girip de herhangi bir surenin Türkçe çevirisi nedir, bunu yapamayacak kapasitede bir insan değilim. O kadar gerizekalı değilim. Benim orada savunduğum şey bambaşka. Kimi insan diyebilir ki ya Reşat'cığım ne diyorsun sen? Öyle olur mu hiç? Bence Arapça burada kutsal bir dildir. Kur'an-ı Kerim o dilde inmiştir. O yüzden uluslararası bir sembol olarak Arapça okunmalıdır ezan. Böyle diyebilir ve bunu savunabilir. Ama bu bir netice değil. Bu Kur'an'ın hiçbir yerinde yazmaz. Kur'an'ı mealiyle birlikte okumuş bir insan olarak eminlikle söyleyebilirim ki Kur'an'da Kur'an-ı Kerim Arapça okunmalıdır, Arapça dua edilmelidir diye bir ayet geçmez. Bu konuda benim fikrim buysa ben bunu ölene kadar da savunurum. Bana dedem beş yaşında Kur'an-ı Kerim'i okumayı ve yine beş yaşında Yasin-i Şerif'in altı sayfasını ezbere öğretti. Ben altı yaşında Almanya'da bulunduğumuz şehrin camisinde Yasin okuyordum. Ama her zaman şunu sorardım. Daha el kadar çocukken derdim ki çok güzel okuyoruz, çok da iyi hissediyorum okurken ama ne diyorum? Ne diyorum ben bunu okurken? Ve deli gibi araştırırdım. Deli gibi sorardım. Ve tek temennim şu olurdu ki bir şekilde mealle birlikte değil, duyduğum anda anlamak. Sadece her zaman içimde olan duygu buydu. Ve her zaman bana dendi ki sorgulama, sorgulama, sorgulama. Bu sorgulama kelimesini o kadar çok duydum ki hayatımda. Yani tilt oluyorum bu kelimeye, bu cümleye artık. Ve özellikle insanların neden Arapça olması gerektiğini yeterince savunamadıkları için daha da tilt oluyorum. Çünkü benim görüşümde Arapça kutsal bir dil değildir. Kutsal bir dil nedir ki zaten yani? Çok saçma bir yerden gireceğim çünkü Alman bir arkadaşım bana böyle bir cümle kurmuştu bir kere. Neden Arapça okuyorsunuz ki? Allah Türkçe bilmiyor mu? Kulağa çok saçma gelebilir ama gerçek. Bizi yarattığımızı düşündüğümüz ilah Türkçe bilmiyor mu? Ya da Türkçenin daha az mı değeri var? Ben ifade etmek istediğim şeyi gönlümden ifade ediyorsam zaten bunu bir dile bağlamak zorunda mıyım? Ayrıca ve ayrıca ben inanmak zorunda da değilim ki. Yani ben Müslüman da olmayabilirim, ateist de olabilirim. Bununla ilgili de bir derdim olmaz. Ateist olmak istesem at evet arkadaşlar ben ateistim derim ama değilim. Bunu, bunun için mi yargılanacağım o zaman? İşte bu adam ateist, ben bunu izlemiyorum. Abi sen bu, burada dil kanalındasın. Yani dil öğrenmeye geliyorsun. Buna ne takılıyorsun? Her insanın bireysel, hür bir düşünce yapısı vardır. Ben evet bence Arapça olmalı diyenlerin de fikirlerini anlayabiliyorum. Ama bence yeterince mantıklı değil. Benim fikrimce. Kur'an-ı Kerim okuyorsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın mustakim. Tenzilel azizur rahim. Litunzira kavmen ma unzila abahum ve hum gafilun. Lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun dedim. Ne dedim? Bakın daha hala yıllar geçti üzerinden. Kaç yaşında ezberledim. Hala biliyorum ama ne anlama geldiğini okuduğum anda anlamıyorum. Kaç kere mealini okumuşumdur. Tek söylemek istediğim şey buydu ve bu düşüncenin de, bu fikrin de, bu video yüz bin tane dislike da alsa, bu videonun altına beş bin tane hakaret de gelse ben bu düşünceyi savunurum. Ben arkadaşlar Almanya'da büyümüş biri olarak Almanya'da o yaya geçit sistemine çok alıştım. Adam senin oraya geçtiğinde değil, geçeceğini gördüğün anda bile duruyor. Daha yani metreler öncesinde duruyor ki diyor ki o adam yaya geçidinden geçecek, bir durayım.
Türkiye'ye geliyorum üç yıl önce. İnsanı ezecekler yani. Yaya geçtiğinde adım attığın anda e peki burada farklı bir kural mı var? Hayır. Sadece insanlar uymuyor o kurala. Ama o hak benim hakkım. Yani ben kaç kere, yani anlatamam size. Yaya geçidinden geçerken arabalar durmak zorunda kaldı. Kornaya bastılar. Kardeşim yürüsene. Lan sen kime yürü diyorsun? Burası benim hakkım. Ben senin hakkını alıyor muyum? Ben otoyolda yürüyerek senin yolunu kesiyor muyum? Sen benim yolumu niye kesiyorsun? Arkadaşlarım da diyor ki bana burası Almanya değil, ezileceksin. E ben farkındayım buranın Almanya olmadığını. Ya üç yıldır farkındayım. Ama ben seksen yaşına da girsem ve seksen yaşına kadar her gün bu sorunu yaşasam bile ben bir toplum o hatayı kabul etmiş diye o hataya dahil olmam. Yoksa kendimi yerim bunu yaparsam. Anlatabiliyor muyum? O az önceki Kur'an-ı Kerim örneğinde de videoda demiştim ki bence ezan Türkçe okunsa çok daha güzel olur ve bu fikrin de sonuna kadar arkasındayım. Mesela babamla bile tartıştım bunu. Babam arıyor beni. Oğlum sen öyle bir şeyi nasıl söylersin? E benim fikrimce böyle olmalı. Ben böyle düşünüyorum. Ben Arapça duymak istesem giderim Suudi Arabistan'da Arapça dinlerim. Ezanın namaza çağrı olduğunu herkes biliyor. Allahu Ekber'in Allah yücedir, Allah büyüktür anlamına geldiğini herkes biliyor. Bunu bilmemekle itham edilmek kadar saçma bir şey olamaz bu dünyada yani. Her neyse böyle bir video çekmek istedim. Çünkü bazı konulara çok sinirleniyorum. Muhtemelen böyle yorumlar devam edecek. O yüzden ben de her zaman olduğum gibi olmaya devam edeceğim. Bunu belirtmek istedim. Reşat değişmeyecek. Reşat her zaman aynı Reşat kalacak. Mantıklı düşünmeye çalışan, kesinlikle adaletten yana olan ve sırf ben Müslümanım diye diğer insanlara Müslümanlığı empoze etmeye çalışmayan bir insan olarak. Her zaman da bu yüzden laikliği savunurum. Çünkü ben bir inanca sahibim diye diğer insanları da o inanca zorlamak kadar aşağılıkça bir şey yoktur bu dünyada. Ben anlatabilirim. Derim bak kardeşim böyle bir din var işte biz Müslümanız, böyle geleneklerimiz var, böyle iyiyiz, güzeliz falan. Bu başka. Bunu yapalım zaten. Ama hayır herkes böyle olacak, bunu böyle yapacaksın. Böyle. Yani savaş bitmez dünyada da bitmiyor zaten. Biraz sinirli bir video oldu ama arkadaşlar birazcık böyle kendimi de deşarj etmem gerekiyordu. Umarım hoşunuza gitmiştir ya da gitmemiştir. Mutlaka beğeni veya dislike atmayı unutmayın. Mutlaka bu videoda özellikle istiyorum. Hepinizi kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigos. Take care.